Merhaba arkadaşlar. Bugün akşam yemeğine patlıcan sarmamız var. Patlıcanlarımızı pijama deseninde soyuyoruz. 2 adet patlıcanımızı soyduktan sonra uzunlamasına böyle kesiyoruz. Evet. Biraz kalın olduğu için şuradan ayırıyorum. İkinci patlıcanımızı da uzun uzun kestik. Mevsiminde bazen patlıcanlar acı olabiliyor. Bunun için yarım saat tuzlu suda beklettiğimizde patlıcan acısını verecektir. Şimdi patlıcanlarımı yağda kızartacağım. Evet, yemeğimizin içi için kıymanın içine bir adet soğan koyacağım arkadaşlar. Soğanlarımızı ince ince doğrayacağız. Evet. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi sıra maydanozda. Kıyma harcımızın içine koyacağız. Maydanozlar da küçük küçük olursa güzel olur. Sarımsağı ben sosuna koyacağım arkadaşlar. Kıymanın içine koymayacağım. Evet, kıymamızı şöyle büyük bıçak yardımıyla doğradığım malzemeleri kıymanın içine koyacağım.
Evet. Tuz, karabiber, biraz kimyon ve pul biber koyuyoruz içine. Harcımızı güzelce yoğuruyoruz. Şöyle patlıcanın içine koymak için yuvarlak yapıyoruz. Patlıcanları saracağız çünkü. Evet, kıymalarımızı böyle hazırladık. Şimdi sosunu yapalım. Sosu için arkadaşlar domates rendeleyeceğim. Bir tane lezzet vermesini istiyorum çünkü. Domateslerimizi rendeledik. Şimdi içine bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Biraz karabiber koyacağım. Evet. Biraz salça koymak istiyorum. Evet. Sonra soymuş olduğum sarımsakları ezip içine koyuyorum arkadaşlar. Bir ezici yardımıyla. Sarımsak biliyorsunuz her yemeğe çok yakışıyor. Özellikle de patlıcan yemeğine. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Biraz da pul biber atmak istiyorum içine arkadaşlar. Şöyle biraz pul biber.
İçine sonra bir su bardağı su koyacağım. Benim tepsim küçük olacağı için içine dizeceğim tepsim küçük olacak. Çünkü iki kişilik yapıyorum. Dolayısıyla sosunu da ona göre ayarlıyorum. Siz de kişi sayısına göre sosunuzu ayarlayabilirsiniz. Şimdi patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Tuzladığım için biraz sulandılar. Tuzlama nedenim de fazla yağ çekmemesi için. Evet, teker teker patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Kızaran patlıcanlarımızı çeviriyoruz. Şimdi patlıcanlarımızı sarmaya başlıyoruz. Şuradan. Evet, patlıcanlarımızı sardık. Kıymamızı. Ve biraz ben biber koydum. Sonra sosumuzu döktük üstüne. Şimdi fırına vereceğiz. Önce bir folyoyla pişirmek istiyorum fırında. Daha sonra da folyosuz pişirmeye devam edeceğim. Evet, yemeğimiz hazır.
Oldukça güzel pişti. Afiyet olsun.